Efendim, Damladan Deryaya, Deryadan Denize, Denizden Okyanusa programımıza bugün de hoş geldiniz. Yine karşınızda sevgili doçent doktor Oktay Altın. Oktay Bey merhabalar, tekrardan şeref verdiniz efendim.
Şeref size aittir.
Evet.
Memnun oldum ben de Ayşen Hanım, çok memnun oldum.
Oktay Beyciğim, bugün de çok güzel, çok derin sohbetler edeceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yenilendim geldim buraya. Yeni sezona, yeni güne. Merhaba diliyorum buradan bütün ekonomi severlere. Ben ekonomi doktorunuz Doçent Doktor Oktay Altın.
Oktay Bey, bende de bir değişiklik fark ettiniz mi efendim?
Tabii.
Gözlükler gitti.
Neden?
Kısa bir operasyon geçirdim.
İyi, iyi, güzel olmuş.
Güzel, güzel.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz seyircileri de yazsın alta yorum. Nasıl olmuş Ayşen Hanım diye. Maşallah.
Şakacı size. Oktay Bey, ben çok uzatmadan sohbetimize geçmek istiyorum. Ne dersiniz?
Geçelim tabii lütfen. Buyurun.
Tamam. Oktay Beyciğim, Tolstoy okudunuz mu hiç?
Buyurun. Tolstoy.
Muhakkak bilirsiniz kim olduğunu. Okudunuz mu sadece?
Tolstoy duydum tabii ki. Okuma fırsatım olmadı.
Hı hı.
Buradan da kendisine özür diliyorum. Kişisel gelişim.
Kendisi vefat etti ama yıllar yıllar önce. Olsun, o bizi duyuyordur sevgiyle.
Allah rahmet eylesin. Sevdiklerine de başsağlığı diliyorum.
Hı hı.
Buradan öncelikle kişisel gelişim midir? Onu sormak istiyorum. Kendisi kişisel gelişim midir?
Kendisi bir kişisel gelişimci değil, çok önemli bir Rus edebiyatçısıdır efendim. Filozoftur aynı zamanda. Edebiyatçı, filozof, yazar.
Parası yok yani.
Efendim, oralara hiç karıştırmadan insan ne ile yaşar? Bunun üzerine yazdığı güzel bir eserin üzerine biz insan ne ile yaşar sorusunun cevabını kendi kalplerimizle, kendi akıllarımızla vermek istiyoruz efendim.
Buna biraz da gelin. Oktay Bey.
İle değinelim. İnsan ne ile yaşar?
Para, güç. Para, güç, başarı. Su, parayla. Ev, parayla. Ekonomi, parayla. Ekonomi nedir? Paradır. Para nedir? Güçtür. Güç neyi getirir? Başarıyı. Başarılıysan neye sahipsindir? Paraya. Teşekkür ederim.
Bence sevgiyle yaşar insan.
Ne?
Para geçicidir, sevgi kalıcı.
Para geçicidir, sevgi kalıcı. Emin misiniz?
Yani ben eminim.
Bakın şimdi. Bizim Rıfat abi var, manav.
Hı hı.
Gideceğim ona on kilo karpuz alacağım. Oradan ben meyve alacağım, şeftali alacağım, her şeyi alacağım. Diyeceğim ki Rıfat abi seni seviyorum.
Diyeceğim.
Şimdi Oktay Beyciğim, konuyu biraz saptırıyor muyuz acaba? Yani mesele Rıfat Bey'e seni seviyorum demek ve bunun karşılığında beş kilo elma, şeftali her neyse. Bunu beklemek midir acaba? Yani e, sevgi. Aslında sevgi karşılıksız bir şey değil midir? Sevgi evrensel değil midir? Ben size soruyorum. O sevgiyi içinizde hissetmediğiniz sürece hiçbir şey olmaz efendim. İstediğiniz kişiye seni seviyorum deyin, onu deyin, bunu deyin.
Sevgi geçicidir efendim. İstediğim kişiye seviyorum derim. Söylerim. Sevdiğinize söyleyebilirsiniz. Geçicidir. Sevgiyi temelli yapan şey paradır. Sevginiz varsa parayla desteklersiniz. Bunlar yemeğe çıkarmaktır, hediye almaktır, iyi davranmaktır. İyi davranmak için paraya ihtiyacınız vardır. Hayat böyle yürür.
Peki içinizde sevgi hissediyor musunuz şu an?
Evet. Ben şu an içimde bir şey hissediyorum Ayşen Hanım. Siz dedikten sonra fark ettim.
Nedir?
Benim işimde bir kazıntı var. Ne biçim bir prodüksiyon ya? Bir kurabiye verin, bir çay verin. Eskiden bir kahve getirirdiniz en azından. Böyle bir şey olabilir mi Metin ya? Lütfen.
Tabii efendim, tabii tabii. Şey Oktay Bey, e, siz sulunuzu yanınızda getirdiniz sanırım.
Soğuk su verdi, sağ olun.
Ah. Oktay Beyciğim, konumuza dönecek olursak eğer.
Dönelim.
Sevgi ve güven olmazsa bence ekonomi bile çöker efendim.
Efendim yanlış. Ekonomi güvenle değil, faizle olur.
Böyle derin ve sevgisel bir konuya böyle güzel bir şekilde yaklaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve ben ikinci soruma geçiyorum efendim.
İkinci soruya geçin bence.
İnsan neyle mutlu olur sizce?
İnsan parayla mutlu olur. Para mutluluğu getirir.
Çocukken neye mutlu olmuştunuz en son? Hatırladığınız bir kare var mı gözünüzün önünde?
Tabii tabii. Çocukken eskiden cips alırdık. İçinden tasolar çıkardı, para biriktirirdik. Arkadaşlarım gider dondurma alırdı. Ben biriktirdikten sonra bin lira biriktirdikten sonra dükkan açtım. Dükkan açtıktan sonra bu sefer cipsleri onlara ben satmaya başladım. Olay böyle ilerledi.
Sonra perakendeye geçtik. Daha da büyüttüm dükkanı. Babam sonra çok ileri zeka olduğumu düşündü. Bana bir milyon T L verdi. Dükkanı daha da büyüttükten sonra Amerika'da ilk şubeyi açtık.
Sıradaki sorumuz geliyor efendim. Sayın seyircilerimiz, bunu sizlere de soruyorum bu arada. Evrende insan yalnız mıdır sizce?
Değildir efendim. İnsanlar yalnız değildir. Bunun kanıtı bende var. yirmi dokuz Ekim günü Türkiye'ye çok yakın geçecek kendisi. üç slash bir Atlas. Efendim NASA'dan tanıdıklarım var. Buradan ona selam olsun Onur. Bana bu bilgiyi verdiler. NASA şu an sıkı takipte. Uzaylılarla ilk temas gerçekleşti. Bunu burada ben açıklıyorum. Türkiye'de ilk defa burada göreceksiniz. Uzaylıların biriyle yakın arkadaşım. Dünyadaki altın rezervini almaya geliyorlar. Burada da kendisiyle bir selfie'm var, buyurun.
Görürsünüz birazdan. Kendisiyle tanıştık, konuşma fırsatımız oldu. Ee, düzgün insanlar, düzgün dünya dışı varlıklar. Altınları almaya geliyorlar. Ama kendisi dedi ki bana iki külçe yeter. Böyle çözdük. Akrabaları da geliyormuş gemiyle. Ne olacak bilmiyoruz. Yani yalnız değiliz Ayşen Hanım. Ve olmayacağız da. Dünyayı işgal etmeye geliyorlar. O yüzden yastık altında altın biriktirin. Atın. Yastığın altına atın.
Evet. <laughs> Ben Deniz Ayşen Tökezler, bir edebiyatçı kimliğinden öte bir insan özü.
İnsan taneciği, insan parçası olarak kalpten ve sevgiyle insan neyle yaşar sorusuna, insan nasıl mutlu olur sorusuna ve insan evrende yalnız mıdır sorusuna.
Tabii.
Sevgi, sevgi ve sevgi diyorum efendim. Hoşçakalın.